Özel üniversitelerde 2025 ila 2026 zamlı ücretler açıklandı. Koç Üniversitesi %48 zam yapıldı. 2025 ila 2026 akademik yılında yeni giriş yapacak öğrenciler için tıp fakültesi dışındaki programlar ve yabancı dil hazırlık programı ücreti 1 milyon 590 bin TL olarak belirlendi. Sabancı Üniversitesi %45 zam yapıldı. Tüm lisans programları ve hazırlık dil eğitimi ücreti 1 milyon 595 bin TL. Özyeğin Üniversitesi fakülte bazında ücretlendirme uygulanıyor. İşletme, mimarlık ve tasarım, mühendislik, hukuk, sosyal bilimler ve havacılık ve uzay bilimleri fakülteleri için ücret 1 milyon 385 bin TL. Bilgi Üniversitesi %70'e varan zam. Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Psikoloji Bölümü dahil ücreti 1 milyon 250 bin TL. Bilkent Üniversitesi tüm bölüm ve programlar için eğitim ücreti 950 bin TL. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi %55 zam. Tıp hariç bölümlerin yıllık ücreti 930 bin TL, tıp fakültesi ücreti ise 1 milyon 302 bin TL. Üniversitesi Eğitim Fakültesinde İngilizce Öğretmenliği bölümü ücreti 820 bin TL, Psikoloji ve İngiliz Dili ve Edebiyatı ile Mühendislik programlarının ücreti ise 920 bin TL. Başkent Üniversitesi Tıp ve Diş Hekimliği fakülteleri için ücretler %80 zamla 1 milyon 480 bin TL'ye yükseltildi. Eczacılık Fakültesi ücreti %69 zamla 1 milyon 200 bin TL.